Dostlar nasılsınız? Herkese selamlar. Valla güzel bir şey için yola çıktım. Güzel dediğim İzmir'e Tesla mağazası açılması planlanıyormuş. İstinye Park A V M'ye. Ee, onunla ilgili bir bilgi almaya gidiyorum. Hakikaten şu an Bostanlı'ya doğru yoldayım. Orada feribota binip İstinye Park A V M'ye doğru geçeceğim. Orada bir yetkili bulabilirsek bilmiyorum. Onu bir soracağım. Birkaç gündür aklımda gideceğim gideceğim. Bir türlü fırsat bulamadım. Ancak şimdi bir akşam vakti denk geldik ama olsun. Oraya doğru bir gidiyorum şimdi. Yani açılacaksa da nereye açılacak? İstinye Park'ın içine mi açılacak? Ne olacak? Ne bitecek? Bakalım kim? Birisinden de bir bilgi alabilecek miyiz? Yani pazartesi, salı yirmi dördü yirmi beşi gibi lansmandır, açılıştır falan bir şeyler söyleniyor. Ne ölçüde doğru, nedir, ne değildir bilmiyorum inanın. Gidiyorum, öğrenmeye çalışacağım.
Sizlerin istediği bir aracın içindeyim. Volvo X C kırk kiraladım sizler için. Biliyorsunuz canlı yayınlarda bana katıl üyesi, süper chat ve süper sticker'la destek veriyorsunuz. Çok teşekkür ederim tekrardan.
Kahraman yeni oyuncaklar almış ya.
Merhaba.
Vallahi çok güzelmiş. Go üç, üçüncü jenerasyon ve S, S, S.
Go üç S. Evet.
Yani
üç ile üç S arasında Go üç iki nokta yedi K.
Go üçün
Evet.
çözünürlük artıyor.
Bunda dört K.
dört K artık nihayet ama ama bir şey söyleyeceğim.
Lens bir tık daha değişmiş.
Burası gayet loş bir ortam. Gayet güzel çekiliyor.
Yo, yo, güzel.
Kahvemizi içiyoruz. Kahve. Aa, çok güzelmiş ha alet.
Dostlar kimsenin haberi yok ama İstinye Park A V M'deki şu boş alan için belki pop-up bir iki tane arabayı getirip buraya koyma gibi bir şey olabilir. İstinye Park A V M'deki sevgili dostum YouTube'dan yine Tesla içerikleri üreten Selim arkadaşımız var. Selim Crespin. Onunla da görüştüm. O da pop-up bir mağaza olabileceğini söyledi. Ben aslında hani mesela şurası gibi veya ne bileyim altta şöyle biraz daha geniş bir mağaza olur, devamlı kalıcı bir mağaza açılır gibi bir şey düşünüyordum ama öyle değilmiş. İstinye Park A V M'de olursa herhalde şuraya iki tane araba koyup Ramazan'a kadar, bayrama kadar bir hafta on gün yeni Model Y'yi tanıtabilirler. Dostlar şimdi İstinye Park A V M'den çıktım, eve doğru tekrar dönüyorum. Şimdi İstinye Park'ta Tesla Model Y Juniper, Tesla Model Y ikilerin burada sergileneceği gibi veya bir mağaza açacağı gibi birkaç söylenti vardı. Onunla ilgili ne var ne yok diye bir öğrenmeye geldim sizler için. Açıkçası İstinye Park A V M'de birçok kişiye, gerek mağaza çalışanlarına, gerek danışmada, gerek birkaç görevli gördüğüm kişilere sordum. Hiçbirinin Tesla ile ilgili hiçbir şekilde haberleri yoktu. Bunu da yine daha önce de söyledim. Sevgili YouTuber arkadaşımız Selim Crespin var. Ona da söyledim. O da dedi ki ya dedi, pop-up mağaza olabilir dedi. Yani pop-up mağaza dediğimiz ne? O size gösterdiğim büyük meydan gibi yere iki tane araba getiriyorlar. Orada sergiliyorlar, e, gösteriyorlar. Ön sipariş açılır açılmaz onu bilmiyoruz. Öyle bir şey olabilir dediler. Ben o büyük meydan gibi olan büyük alandaki e, birkaç mağazaya da sordum. Onlar da ya bize böyle araba buraya araba getiriyorlar, evet, sergilemek için. Bu arabaları getirdikleri zaman veya hatta getirmeden önce bize bilgi veriyorlar. Hatta bir kağıt veriyorlar, kağıt gösteriyorlar. Kağıtta işte bazı bilgiler yer alıyor. Hangi saatlerde olacak, nasıl olacak falan filan diye dedi. Ama bize şu an için verilen bir şey yok dediler. Bugün e, Perşembe. Düşündüğümüzde daha işte Cuma, Cumartesi, Pazar üç, oradan pazartesi var. Salı günü olacağı, yirmi beşinde olacağı söyleniyor. yirmi beşinde Salı günü olursa yine bir nereden baksanız dört beş günlük bir süreç var.
Ve biraz da hızlıca kurulabiliyor olabilir. Yani akşamdan hazırlıkları yaparlar, sabahına pat diye kurulumunu yaparlar. Olabilir. Ama hiçbir kimsenin haberi yok. Hiçbir bilgi yok bu konuyla ilgili. Ben sadece sizlere göstermek için, yani emin olmak için geldim. En azından birilerinin bir haberi vardır. Ya evet salı günü Tesla getireceklermiş, duyduk ama kesin değil falan filan deseler neyse diyeceğim ama bilemedim yani. Size göstermek istedim. Şimdi de Karşıyaka'ya doğru dönüyorum. Yavaş yavaş gidelim. Ben size yolu da göstereyim. Biraz da muhabbet edelim siz yola bakarken. Valla yarın cuma günü sevgili dostlar sabahleyin arabayı benim sitedeki yüzde yirmi indirimli olan Voltran şarja takacağım. A C şarj. Şarjım tam bitik olsa dört saat, dört buçuk saat sürüyor ama şu anda yüzde kırk bir var. yüzde kırk bir kalacak. Yani yüzde yüz olarak tam bir dolduracağım arabayı. Ondan sonra öğleden sonra üç civarında yola çıkarak direkt Çanakkale'ye gideceğiz. Çanakkale merkeze gideceğiz. Çanakkale merkez üç yüz on üç yüz yirmi gideceğimiz yere göre üç yüz otuz kilometre civarlarında olabilir. Hiç şarj etmeden sadece deneme amaçlı, sizlere gösterme amaçlı, yoksa yol üzerinde baktım ben onlarca şarj istasyonu var. Yolda şarj etmeyle durmayla alakalı bir sıkıntı yok. Ama ben durmadan bu şarj olayını, yani tek seferde tek şarjla yüzde yüz dolu bir şekilde nasıl giderim diye onu bir test edeceğim. Ondan sonra cumartesi günü evden bildiğimiz iki yüz yirmi ile arabayı bir şarj etmeyi deneyebilirim. Onu da zaten ayrı bir video olarak gösteririm. Onu da çok merak ediyorum. Aldık. Tuzla servisine gidip mobil konnektörleri aldık ama daha hiç deneme fırsatımız olmadı. Onu bir denerim. Ondan sonra pazar günü zaten dönüşe geçeceğiz. Bir de bir güzel haber vereyim. Pazartesi günü büyük ihtimalle bir TOGG alarak, test amaçlı TOGG alarak bir yaklaşık bir hafta on gün bir TOGG'la ilgili video içeriklerimle sizlerle olacağım. Şimdiden tekrar teşekkür ederim. Onun için birkaç güzel videolarımız olmaya devam edecek. Abone olursanız çok memnun olurum. Çünkü izleyenlerimizin büyük bir kesimi abone değil. Güzel içerikler gelecek. Sadece Tesla'yla veya bu test amacıyla kullanacağım TOGG'la ilgili değil, bir yandan da teknoloji içerikleri de üretiyorum. Onlarla ilgili de içerikler olmaya devam edecek. Teknolojiye merakınız varsa, elektrikli araçlardan Tesla ve TOGG'la ilgili merakınız varsa beni takip ederseniz memnun olurum. Sizlere güzel içerikler çıkartmaya çalışacağım. Nasıl? Konak sahilinden şöyle turluyoruz. Sizlere de bir yolculuk yaptırmış oluyorum. Elimiz boş dönüyormuş gibi olduk ama olabilir de bir akşam getirirler. Çat diye kurarlar, getirirler iki tane arabayı, iki tane masayı koyarlar oraya. Ondan sonra şeyi de tanıtırlar. Yani onlar da çok bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Dostlarım, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olsanız da olmasanız da gerçekten izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. En azından yorum yazarsanız veya beğenirseniz bir moral olmuş olursunuz, destek olmuş olursunuz. Dediğim gibi yarın Çanakkale'ye doğru bir yolculuğumuz var. Burada hemen unutmadan <laughs> videoyu sonlandıramadık bir türlü. Çektiğim videonun ertesi gün sabahında yayınlamaya çalışacağım. Onun için destek olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar. Görüşürüz. İzmir'de yirmi beşinde eğer açılış falan olursa ya veya Model Y Juniper falan gelirse ben arkadaşa söyledim, <laughs> büyük ihtimal gelip benim için bir çekimler falan yapacak. Çünkü ben İstanbul'a doğru yolda olmuş olabilirim bu aralar TOGG'la beraber. Haberleşeceğiz. Tamam. <laughs> Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.